Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi normalde ben böyle bir video çekmeyecektim. Ama dedim ki onu zaten okul çantamda ne var videosu çekerim belki. Beraber çekeyim dedim. Şimdi yarın okulda haraç keseceğiz. Okul çantam şöyle. Ablamdan çaldığım bir çantadan oluşuyor. Ben içini boşaltıyorum, sizle beraber tekrar dolduracağım. Şimdi ilk öncelikle şöyle bir çantamız var. Ee, ben bu çantama tabii ki de herkesin koyduğu bir kalem kutudan içinde ne olduğunu göstereyim. Ve çıkartacaklarım da var. Bu zarları bugün yaptım. Bunlar evde kalsın. Sonra dolaştığımız kağıtlar. Dedikodu kağıtları. İşte kırmızı kalemim. Kurşun kalemim. İki tane fosforlu kalem. İki tane uçlu kalem. Uç ve dark steel. Kalem tıraş. Silgi. Başka da bir şey yok. Bu kalem kutumu şöyle kapatıp buraya koyuyorum. Bunu çantama koyacağım. Sonra şöyle bir kalem kutum var. Bunda da ışık birazcık şey vuruyor. Ne kadar. Işık vuruyor diye açı değiştirdim. Şu kalem kutumda ne olduğunu gösteriyorum. Şimdi bunu çıkartacağım. Bunun içinde pamuk vardı. Ben arkadaşım yapacağım diye çıkarttım içindeki pamuk. Sonra şöyle bir bant kağıttan top. Bu da kalsın evde. Sonra işte böyle renkli kalemler falan var. Bunları buraya koydum. Bunlar burada dursun. Herkeste olan not defteri. Yani normal bir şey. Bu da burada dursun. Çoğu kızda vardır bundan. Ayna. Ben birazcık süsledim süsledim bunu. Bir de nemlendirici hani. Çünkü bir renk vermiyor. Renk verdiği yok hani. Renk verdiği yok. Sadece nemlendiriyor. Bunu koydum. Normalde cüzdanımı da koyuyorum ama cüzdanımı bulmayı üşeniyorum şu anda. O yüzden cüzdanımı koymuşum gibi düşünün siz gene. Şöyle bir çizim defteri, her şey var bunda. Ben bunu kullanıyorum. Derslerde sıkılınca falan. Bu da oraya gitti. Şimdi bir de bugün <laughs> yaptığım şöyle bir şey var. Bunlar o şey absürt sarı defterimden şey vardı. Bunlar da bugün çizdim. Bunlar vardı yani. Çıksın be. Bunu da odama koyarım.
Sonra ben bunu hep koymayı unuttuğum için her zaman çantamda taşıyorum. Türkçe şeyi sözlüğü bu. Bir de dosyam var şöyle. Burada da Rose var. Bu kadar yani. Bir de ders kitaplarımı falan koyacağım oluyorsa koyuyorum. Başka bir şey koymuyorum. Şimdi bunları çantama yerleştiriyorum. Şimdi biz yarın okulda haraç keseceğiz. Bekleyin. Keko yürüyüş yapmayalım mı deyip bunu da alacağım. Bakalım. Bu aslında Enes'in, kuzenim. Ama ikidir bende unutuyor. Ben bilerek dedim ki göstereyim bu şapkayla olan fotoğrafımı, anlasın artık, alsın. Bende olduğunu anlasın, alsın dedim. Gösteriyorum, diyorum ki Enes sence bu fotoğraf nasıl diyorum. Bana diyor ki bir dahakine yüzün çıkmasın, yüzün bozmuş diyor. Mal anlamıyor da şapkasının bende olduğunu. Ha, neyse. Not defterimi bakın. Ben de açıldı. Şurası, burada bir tane cep var. Tamam mı? Ben not defterimi buraya koyarım. Açıdan biraz girmedim. Tamam. Böyle koyuyorum not defterimi. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu sene ilk beşler çok masum. Ben beşken okulda herkes bizden korkuyordu. Haraç kesiyorduk okulda. Aynamı da buraya koyacağım. Nemlendiricimi de. Bunlar çok altta kalıyor yoksa. Bunlar buraya. Peçete tabii ki de. Bekle dur. Sar. Bunu öyle koy. Koyduk peçeteyi de. Buraya bir de beslenmem geliyor. Burası kapandı. Sesim çıkmıyor bu arada gece gece. Kusura bakmayın. Saat on iki. Neyse. En arkaya dosyamı koyuyorum. Şöyle koydum. Sonra çizim defterimi koyuyorum. Hı. Sonra şu sözlüğü koyuyorum. Türkçe sözlüğü. Sonra kalem kutularımı koyuyorum. Ve yarın için Ne düştü? Haraç. Keko şapkası. Keko kanka. Bunu bu arada okulda takamayacağım. Sabah takarım bir en max. Bir daha takmam bu arada. Neyse koyalım. Belki takarım. Şimdi yarın bekle. Bekle şimdi. Ananın anısını şimdi. Bir şeye bakacağız dur. Hmm. Çok bu cevabı. Ha, haftaya resim defteri pastel boya. Şimdi resim defterim çok tatlı. Aşırı tatlı. Bakın çok güzel. Bunu aldım. Pastel boyalarım. Burada. Evet. Bu. Bir de bağ. Bu ikiliyi götüreceğim. Şimdi bunu göstereyim mi? Böyle. Fatih'in. Bu arada <laughs> çoğu rengi ölmüş bir şekilde. Ama olsun. Kullanılır. Sonra bu aşırı güzel bir şey bak. Aşırı kaliteli. Bunu vardı ablamdan çaldım. O yüzden böyle ölmüş bir şey. Bakın şimdi bir de buna. Yani. Bunu bu arada e, yeni falan almadık. Abim çok resim dersine ilgili olduğu için abimden çaldığım bir şey bu. Orada benim öz abim yok. Kuzenlerim var sadece. Dur. Ben bunu değişik katlıyorum. Şey yapıyorum. Bağlıyorum. Ups. Bunu sık olması lazım yoksa. Bu ikili böyle gidecek. Bu da gidecek. Şimdi resim dosyamı alacağım. Şimdi e, bunun içinde maşallah yok yok. Her şey var. Hı. Ve içi mahvolmuş bunun. Bunun içini sileceğiz. Dur. İlk önce. Bakın. Bunu sildim şimdi. Dur. Atacağız.
Bunu koydum. Sonra pastel boyaları. Bitti bu. Bu kadar da çantam hazır. Video izlediğiniz için teşekkürler. Şu anda hiç kapanış yapasım yok. Uykum var o yüzden. Görüşürüz. <laughs> Uyuyacağım.